Hocam, Bandırma A iki Adapazarı Sakarya'yı ağırladı. Şu anda karşılaşmanın seksen dördüncü dakikası ve bir sıfır mağlubuz.
Hı hı.
Ee, nasıl bulduk A ikileri?
Vallahi A ikiler e, Bandırmaspor A takımından beş altı takviye ile bugün oynuyorlar. E, Santrafor Sinan'ı gördüm. Ali Koçak'ı Ali Koçak'ı gördüm.
Bandırmaspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu dört numaralı formasıyla İbrahim Ak.
E, Bilal'i gördüm.
Giren oyuncu on altı numaralı formasıyla Hüseyin Pala.
İbrahim Ak'ı gördüm. Yani beş altı takviyeli olmasına rağmen oyunda herhangi bir üstünlük sağlayamadı. E, maç ortadaydı. Maçı kaybetmeyi de hak etmedi. Daha gerçi beş dakika var. E, maçın hakkı berabere. E, oyun çok son derece silik. Silik bir oyun. İki tarafta doğru düz rakibin kalesine gidemedi. Burada benim tuhafıma giden olaylar var. E, tespitler var. Örneğin İbrahim Ak orta, ön libero'da izlediğimiz İbrahim Ak bu maçta stoper oynuyor. Stoperin sakatlanmasından dolayı. Bu futbolcuları çok yer değiştirmemek lazım. Yoksa kaybedebiliriz bu çocukları. E, geçen hafta hocam Bilal için Bandırmaspor A takım hocası Bilal'in sakatlığından söz etmişti. Demek Bilal burada bugün oynadığına göre sakatlığı geçmiş. Bilal kaybedilmeyecek bir yetenek. E, on sekizi zorlayabilecek bir yetenek. Şimdi bu A takım futbolcularının burada oynaması ne derece doğru? Teknik adam açısından haklı. Ben diyor eksik futbolcularımı görmem lazım. E, maçlarda denemem lazım. Onları lige hazırlamam lazım. Fakat bu maçlar Sinan için, Ali Koçak için ölçü olmaz. Çok e, seviyesi, e, gücü düşük olan maçlar. E, Sinan'ı örneğin bugün tanıyamadım. E, kolay da değil, bir profesyonel futbolcu bir salı günü kardeşleriyle bu, bu tür maçlara konsantre olamaz. Tribünler bomboş. Arkadaşlarını tanımıyor. Hoca haklı. Ben diyor futbolcularımı görmek istiyorum diyor. Fakat işin kötü tarafı işte İbrahim Ak gibi yetenekler e, bugün stoperde başlatılabiliyor. Bir de tabii kenar yönetim var. Şimdi yukarıdan gelen altı tane futbolcuya A iki hocası e, Faruk Hoca ne derece etkili olabilir? Örneğin maç içerisinde Sinan'a ne diyebilir? Ali Koç'a ne diyebilir? E, dese de ne kadar etkili olur? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Maçtan pek fazla keyif almadım. E, maçın hakkı berabereydi. bir sıfır şu anda devam ediyor. E, bu rezerv lig artık lig gibi. Ben üzülüyorum. Bu gençlerin Bandırmaspor maçı öncesinde oynadıklarını düşünüyorum da seyirci yok, hava yok. Bir aldatmaca ligi gibi görünüyor Zeki. Ama yine de Bandırmaspor'un yedek kulübesini görmesi açısından faydalı bir lig olduğunu düşünüyorum. Maçtan keyif almadığımı söyleyebilirim. Ee, yine de verdikleri mücadeleden dolayı her iki takımı e, buradan kutlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.